Merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine Minecraft videosu. Arkadaşlar bugün Nether'a gideceğiz. Orada savaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bilgi vereceğim. Ee, ben benim bir elmas evim vardı hatırlarsınız. Onu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Onun devamı gelmeyecek ama belki kendi, e, onun, ona benzer yeni bir ev yapıp onlar, onun videosunu çekebilirim. Yani arkadaşlar bugün Nether'a gideceğim. Orada savaşacağım arkadaşlar. Yani ya bunu çarpmamasın bu. Bir daha büyüleyeceğim. Bunları büyüleyip sonra Nether'da hay- hayatta kalma yapacağım arkadaşlar. Ee, sonra hayatta kalmada bunları giyip savaşacağım. Ateş olması güzel. Orada ateş var. Düşerse oh üç. Yani ateşe düşersek falan bayağı işe yarar. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle kalkanımı da almıştım bu arada. Evet giyelim. Ee, şimdi bir ok alalım, bence güzel olur. Bir tane de zehirli bir pardon yay alalım diyecektim. Ee, istila bu. Neyse zehir alalım. Güzel bir ok aldım. Bir yay aldım. Ee, başka bir şey almaya gerek var mı? Dur. Yeniden doğma çapası alacağım. Nasıl kullandığını bilmiyorum. Hani arkadaşlar böyle bir dünya girerken böyle bir şey yazar ya arkadaşlar hep. Yani orada gördüm. Yeniden doğma çapası gerekli Nether'da doğma için falan diyordu. Şu ne arkadaşlar bu arada? Hiçbir fikrim yok da. İçeceğim. Niye içtiysem içtim ama neyse. Öylesine canım istedi içiverdim. Ama şimdi büyülü altın elma alacağım. Orada canım azalınca çok kullanıyorum arkadaşlar. Ender incisini de çok kullanıyorum. Oralarda o Endermate. Bu ne arkadaşlar? Enderman. Şunu da bir alalım. Şunu da bir alalım. Yeniden doğma çapası. Evet. Evet. Tek gelik. Arkadaşlar hiç işime yarayacak bir şey değil. Evet arkadaşlar. Ee, bir tane şöyle obsidian. Evet. Bir tane de çakmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çakmak da aldım. Arkadaşlar bir annem gelip çıktı da sorun yok. Evet. Evet. Kusura bakmayın, çok çok da ses gelmedi zaten, yani sorun olmaz bence. Evet arkadaşlar. Oğlum niye olmuyor?
Hı. Hiza yanlış yapıyorum işte. Olmadı bu değil mi? Ol, olur bu. Evet. Doğru yaptım. Ee, şimdi dur, bu kalsın. Hmm, T N T patlatacağım. Orada işime yarıyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Hop, ters gittim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Alperen'le uzun bir süre video çekemeyeceğim. Yani çünkü yani uzun bir süre değil de bir süre video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Alperen memleketine gitti de arkadaşım. Abimle çekebiliriz. Yani. Abimin Nether serisini getirmek istiyordu. Belki ben oyunu da bitirebilirim yani. Abim de oyunu bitirmek istiyordu. Çekebilir yani benim gibi. Onlarda sorun yok. Evet. Girdik. Şu an bu Nether şey karlı Nether'lar oluyor ya arkadaşlar. Öyle bir Nether işte. Şöyle şunu bir yağma edelim. Okey. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bir kıralım bence. Şimdi hayatta kalma yapacağım. Yaşar. altmış dört tane yeniden doğma çabası. Bir koyduk. Neyse. Kalsın. Doğarız inşallah. İlk önce canımız azaldı. Başlıyoruz. Piglin. O o oh my oh my. At lan. Sıkıyorsa. Eh. Oy. Yok be. Bir milyar kişi. Geber.
Evet. Bu arada şu an konuşmayı unuttum. O ateşe dayanıklılık var bu arada, onu da söyleyeyim. Geber. Ne? Aa. Ho ho ho. Görüşürüz. Jale sıra. Puh. Oğlum niye gelmiyor bunu? Gaz vurmak çok zor bir şey ya. Evet. Gelin lan. Sıkıyorsa. Oh, what the hell? Görüşürüz. Evet. Uhu uhu. Ver kırın. Nasıl ya? Tamam hadi patlatacağım seni. Oo yanlış bak. Dur arkadaşlar dur. Evet. Bu yakıl yak, yak, yakar mıyım bunu acaba? Yak, yakılmıyor değil mi? <clears throat> Konuşmayı unuttuk lan. Şükür. Çok gaz var burada. Bunu da söyleyeyim.
Ee, burayı havaya uçurduk. Sorun yok. Ateşe dayanıklılığımız var. Nereye attıysam şu an. Bir lavın içinden çıkamadık bu arada. Çok derine düşmüş olabiliriz. Ee, heh, çıktık ya. Oğlum içine battırıyor bu. Hayır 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 hayır. Orası değil de. Arkadaşlar. Bu bataklık gibi lan bu arada. Adamı öyle bir batırıyor ki var ya şu an. Çıkmaya çalışıyorum. Şükür. Allah'tan bir altın elma yedik. Yoksa oğlum bu biz sizi şöyle bir içeceğim. Gelin lan. Yanıyor bu da. Şu piglinler yanıyor herhalde. Baksana. Gelin lan. Siz bana karşı. Evet. Ha. Evet arkadaşlar. Huu! Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar fenasal. Arkadaşlar e, videoyu burada durdurmalı mıyım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Bence güzel bir video oldu. Şunları da bir temizlesem bitecek arkadaşlar bu arada. Geber. Evet. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu gazı da öldüreyim. Hemen bitireceğim. Hop. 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 Arkadaşlar. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.